İdeal tatil gününüzü anlatın.
Yatış full.
Evet. Odamda.
Budur yani.
Dizi izlerim, yatarım.
Aynen öyle. Kedilerimle oynarım, yatarım. Bu kadar.
Ya bence bu ne biliyor musun?
Şimdi tatilde yaz mı tatil?
Evet, değişir.
Yaz mı kış mı?
Değişir. Bakın şöyle düşünün. Hiç yorgunluğunuz yok.
Ha.
Zamanınız da full. Hani var.
Hmm.
Kendinize vakit ayırdınız. Artık tatile çıkma modundasınız. Hani tatil. O zaman yatmazsın bence.
Hmm.
Sabah kalkarsın. Güzel yazlık bir yerdeysen bir yürüyüş yaparsın. Sonra güzel deniz kenarında bir kahvaltı yaparsın.
Of.
Üzerine kahveni içersin.
Kahve.
Denize hazırlanmaya eve gelirsin falan.
Bisiklete binersin. Sonra terlersin. Denize girersin. Çıkarsın, duşa girersin. Biraz güneşlenirsin.
Akşamüstü yemeğine hazırlanma, tuzlu saçlarla.
Oo.
İnanıl.
Akşam da bir kız kıza date.
Oo.
Hı?
Ama bu yaz tatili.
Güneş yanığının üstüne fondöten.
Evet.
Ben kış tatilinde P T T artı film derim.
Hayır ya sürmeyiz.
P T T?
Pijama terlik televizyon işte.
P T T.
Bunu <laughs> o şakalar eski aşkım.
Ha.
Ben Z B K'yı biliyorum. Zile bas kaç.
O ne?
Z B K.
Ben bilmiyorum bunları.
Yakın arkadaşlarımla tatlış bir kafede matcha içerim.
Afiyet olsun.
Ya. Şu an aklıma ilk o geldi. Mesela tatil olsa iki gün sonra onu yapacağım yani.
Aşkım.
Evet.